Hepinize günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Kalktık, kahvaltımızı yaptık fakat biraz moral bozukluğuyla uyandım. Çünkü Arda hasta oldu. O yüzden biraz keyfim kaçtı bugün ve hava acayip yağmurlu. Yağmur yağıyor bayağı. Normalde ben bugün eve gitmeyi düşünüyordum ama yağmur olduğu için ve Arda hasta olduğu için eve yarın gideceğim. Güneşli gözüküyor. Yarın gidip evde, yani o yolu 3 saat sürüyor neredeyse. Yarın gidersem daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bugün de buradayım. Gördüğünüz gibi karanlık ekranım. Çünkü hava kapalı bayağı bir. O yüzden karanlık bir ortam. Sanki şu an akşam oluyor gibi. Bu şekilde günümüze başlayalım. Acayip yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim size. O yüzden bugün yola çıkamıyoruz. Yarın çıkacağız. Ben bir duş aldım, biraz kendime geldim. Ama şaftım kaymış da gibi duruyor yani. Şimdi ablam bir kahve yapıyor. Kahve içelim. Sonra ablam dolma falan yapacak bugün. Derin dondurucuya koymuş patlıcan biber. Onu yapacak. Ben de yatış. Neden? Çünkü tatildeyim. Ablam kahvemi getirdi, bir de metro almış. Yani kahvenin yanında çikolata olmazsa olmazımız.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Kahve içelim, kendimize gelelim. Şu sivilceler peki ne demeli? Birazdan bir iki boyanalım. Çocuklar da kendilerine evin ortasında maç yapıyorlar. Ne oynuyorsunuz? Hangi takım tutuyorsunuz?
Galatasaray. Cimbom.
Aferin size. Arda sen? Arda da tripli. Muslera, Muslera. Oo, gol. Ablam akşam yemeği için biber ve patlıcan dolmasını hazırlamaya başladı. Ya şimdiden böyle görünce acıkmaya başladım gerçekten. Çok da güzel yapar kendisi. Çok beğeniyorum. İnşallah akşam afiyetle yiyeceğiz. Ablam dolmasını hazırladı. Birazdan pişirmeye koyacak. Suyunu falan ilave edecek. Pişirecek birazdan. Oğlum da burada telefonuyla oynuyor. Oğlum, can parçam, her şeyim benim. Yakışıklı oğlum benim. Şu yakışıklılığa bak ya. Evi özledin mi? Gidelim mi eve? Ne zaman gideceğiz? Yatacağız, kalkacağız, gideceğiz. Bugün akşam gidecektik, yağmur yağıyor. O yüzden evet, uyuyacağız, kalkacağız, kahvaltımızı yapıp gideceğiz.
Bir de kalkıp nereye gideceğiz?
Tamam mı?
Ama anne, benim canım şey istiyor.
Ne?
Orası şeyse arası dövmek.
Dövmez, dövülmez. Ablamın yemeği pişti. Abla harika gözüküyor. Tabaklarımızı şimdi yoğurdumuz gelecek, ekmeğimiz gelecek. Yemeğimizi afiyetle sonra tekrardan görüşürüz. Akşam çayımızı da demliyoruz. Yemeğimizi yedik.
Bana ben senin
Ablam da mutfağı topluyor.
Ben
Tek elle tuttuğum için tam dolduramadım.
İki o sabah.
Çayımızı da birazdan demleyip içeceğiz. Şimdiden afiyet olsun bize. Yine akşam oldu ve günümüzü bitirdik. Benden bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.